Evet dostlar, tekrar merhaba. 4 ve 5'leri birbirinden nasıl ayırabiliriz? Nasıl karıştırmayız? Zaman zaman karıştırabilen yapılardır. Her ikisi de utangaç, çekingen ve kendi içinde kapanan tiplerdir. Yani yalnızlığı severler. Tabi bu konuda kanatları konuşmadığımız için yani bu konuda yine açık kapılar var. Yani ben 4'e benzemiyorum, ben 5'e benzemiyorum diye arkadaşlar varsa bunları konuşacağız ileride. Yani kanatları çekme ve çıkmaları, çökmeleri konuşacağız inşallah. Genelde 5'ler bilim adamı ve mühendis yapılı tiplerdir. Meyil burayadır. 4 ise biraz daha yaratıcı, sanatkar modundadır. 4'ler içe dönüktür ve duygusal olarak iniş çıkış yaşamaya meyyallerdir. Yani sabah akşam, sabah üzgün, akşam mutlu, sabah mutlu, akşam üzgün gibi. 5'ler de böyle yoğun bir hislere sahip olmakla beraber bunu paylaşmazlar. Yani 5'te bir sıkıntı yaşasa bile bunu çok fazla görmezsiniz. 4'ler aşkta veya çocukluklarında yaşadıkları düş kırıklığı varsa, bununla ilgili dörtlerin acısı varsa bu acıya yoğunlaşırken 5'ler içsel boşluk, anlamsızlık hislerine odaklanırlar. Dörtlerin içi duygu dolu iken beşlerde böyle bir duygusal yoğunluk, derinlik olmayabilir. Dörtlerin sevebileceği ilişki özgün olacak, onu mutlu edecek bu ilişki. Beşlerin ise istem dışı hayatına girmesi, onun alanına müdahale edilmesi, çok fazla insan olması ciddi olarak bir rahatsızlık sebebidir. Dörtlerde acı çekme, yoksunluk, üzüntü, keder, melankolik hisleri mevcutken beşler bu konuda tam bir boşluk yaşarlar. Tip 4'ler ortada bir şekilde varken, aramızda dolaşırken tip 5'ler genelde yalnız, uzakta veya kalabalığın içinde aslında yoklardır. Başkaları ile ilgili yaşanılan sıkıntı durumlarda dörtler kıskançlaşıp kindarlaşırken beşler de böyle bir o bunu yaptı, bu bunu yaptı, o geldi, bu gelmedi türü şeyleri çok önemsemezler. İnsanların davranış modellerindeki inişler, çıkışlar, insanların onlara muamele biçimleri için beşler bir konu teşkil etmez. Beşler oturup da bir insanların duygu durumlarını, kim ne yaptı, kim ne etti gibi bir repertuara sahip değillerdir. İşte bunları kanatlar açıklanınca biraz daha sistem oturacak ama 4 ve 5'leri genelde bu şekilde ayırt edebiliriz efendim. Teşekkürler.